Seydam selamünaleyküm.
Aleykümselam müdürüm ve rahmetullahi ve
Seydam, duaların kabul saati var mıdır günlük içerisinde? Bir de cuma günü hani dua kapıları açık olur demiş büyüklerimiz.
Evet.
Hangi saatler açıktır? Bununla ilgili bir...
Hangi saatler?
Evet Seydam.
Bilsem kendim yapardım abi. Ha, Allah razı olsun.
Ya kimisi ikindine doğru diyor, kimisi sabah işte ezanından cuma vaktine kadar olan vakitte diyor.
Latife işin latifesi. Evet. Evet.
Doğrusunu bilen Allah'tır. Biz bununla ilgili mevzu yapmak istedik inşallah.
Heh.
Teşekkür ederiz.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dediğiniz gibi en doğrusunu bilen Allahu Teala'dır tabi. Tabi bizimki işin esprisi mi diyorlar.
Evet.
Yani işin latifesinde Rabbim bilenlerden eylesin. Bir de sürekli boşluğumuzu duayla, zikirle olan kullardan eylesin.
Ha.
İşin esprisi Mevla boş anlarımızı dedikoduyla, gıybetle, nemimetle, hasetle, fesetle, kinle, iftirayla değil, mesele Allahu Teala'yı anmayla ve Rab'dan hayırlı şeyleri talep etmeyle yapmamızı emreder, ister Allah Celle ve Ala.
Cemil.
Onun için saati belli değil. Çok ihtilaflar var. Kimisi diyor hatip hutbedeyken, kimisi diyor ki kimleri diyor namazdayken alimler. Kimi, kimi, kimi yani fecirden başlar ta vaktin çıkışına kadar, günün bitimine kadar, cuma günü. En doğrusunu bilen Allah'tır. Ama bir gerçek vardır ki boşluğumuzu, boş olan alanlarımızı dolu şeylerle doldurmak. Men iştagale bima la ya'nihi tefutu ma yagnihi. Değil mi? Faydasız şeylerle meşgul olan faydalı şeylerden mahrum olur. Tefutu onu geçer yani. Arkasına düşse yakalayamayacak yani. Onun için işin doğrusu boş alanları hayırla Rabb'i razı ederek doldurmak. Duanın saati belli değil. Ama bir gerçek daha var. Huşulu olduğu bir an ne zaman görüyorsa orada ona yüklensin. Huşulu. Yani ben şu an kafam rahat, kalbim rahat, keyfim yerinde ve Rabb'a karşı isteklerimi böyle teklemesiz, ihlasla yapabiliyorum dediği an tutsun bırakmasın.
Yoksa Mevla buyurur. Dua edin, duanızı kabul edeyim. An yok, belirli bir zaman yok değil mi? En doğrusu ihlaslı, huşulu bir şekilde Rabbu Teala'dan istemektir. Eğer bunu yaparsa Mevla edin kabul edeyim diyor zaten.
Seher vakti seher vakti ve fecir.
Şüphe yok ki. Ama şu da var. Gece vakitlerinde eğer fitne, fesat olmazsa, kadınsa erkek, erkekse ailesinin huzurunu, rahatlığını veya ailevi durumları veya komşularını rahatsız etmeyecekse, kalkar da Rab'tan hayır dilerse, güzel bir abdest, iki rekat güzel bir şekilde kılarsa ve Rabbu Teala'ya boynunu büküp isterse, red mi olur abi? Mümkün değil. Hatta Allahu Teala Celle ve Ala dua eden kullar tabi zikirle vesaire vesaire kullara çok lütfu kereminden verir. Çok. Ve hele Rabb'a karşı övmeler, senalar, hamdler edilirse, salat selamlar yapılırsa Peygamber aleyhisselama dönmesi mümkün değil.
Allahümme salli ala seyyidina.
Hazreti Ali radıyallahu teala anhu buyuruyor. İnne du'a la yas'adu ila sema ve la yenzilu ila'l ard hatta tusalli ala nebiyike Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Allahümme salli ala seyyidina.
Yani dua ne yerine ulaşır, ne sahibine geri döner, yere yani, ne de yani bu böyle bir dua kabula geçer demek mümkün değil.
Yok abi.
Askıda kalıyor. Yani duanın kabulü eskiden zarf olurdu ya. Teşbihtat olmasın. Zarf ve damga pulu. Posta pulu yani.
Evet.
Eğer o pul görünmese postacı almaz bile. Duanın kabul posta pulu Peygamber aleyhisselama salat ve selamdır.
Allahümme salli ala seyyidina.
Hamd, sena, salat ve selam duanın ulaşılmasına vesiledir. Ve huşulu yapmak. Zamanı tabii ki zamanlar fark eder de ama mesele kişinin bulunduğu yer, an ve huşuyla yapabilmesi. Allahu Teala cümlemize razı olsun. Dua edenlerden eylesin. Dedikodu yerinde dua yapılsa, gıybet yerinde dua yapılsa, fesatlık yerinde, haset fesat diyoruz Türkçe'de, fesatlık yapma diyorlar, değil mi?
Evet.
İşte haset ve fesat yerinde Rabb'a el açarsa zahiren zaten aynı konumda değil. Değil mi? Onun için eden kulla etmeyen kul Ve böyle bir kulun istekleri boş döner mi? Mevla onun avuçlarına bir şey koymadan geri göndermez. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.